Yarının suyunu korumak için Finish sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ön duyurularıma sektörle ilgili başlayacağım. Çünkü sektör 2020'nin ilk 6 ayındaki reklam ve medya yatırımlarını açıkladı. Bu yatırımlar tabii ki pandemi etkisiyle biraz düşüş gösterse de 7.9 milyar TL olarak açıklandı tümü olarak. Bunların dağılımı nasıl oldu? Hani bir bakacak olursak zaten bu konsorsiyum Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği, IAB, ARVAK, URYAT ve MMA ile ortak bir verilerin toplamı neticesinde açıklandı. Televizyon tabii bu süreçte yine izlenirliğini korudu ve %34.7 pay aldı. Dijitalde çok ciddi bir artış oldu. Çünkü mobil ölçümlemeler de devreye girdi ve 55.3'e evrildi. Basın düşüş yaşıyor. Çünkü tabii bu süreçte 2.9 oranına, yani eksi %37 bir düşüş yaşamış basın. Açık hava yine düşüş yaşayan mecralardan 4.6'ya indi. Eksi 26.7 düşüş yaşamış. Radyo 2.1 geriledi. Eksi 17.1 bir düşüş yaşadı ama ikinci 6 ayda bu normalleşme ve okulların açılması falan filan yine radyoda bir artış bekleniyor. En büyük düşüş tabii sinemalarda oldu. 0.4, %54.1 oranda bir kayıp yaşadı. Ama bunun neticesinde yani pandemi markaların en azından dijital dönem süreçlerini hızlandıran bir şey yaşadı. Burada da öne çıkan konulardan marka bilinirliği ve satış odaklı kampanyalar öncelik kazandı. İkinci duyurum ise Boat Show. Biraz renklenelim ve hafta sonumuz deniz koksun dedik. 13-18 tarihleri arasında Pendik Marina'da yated bu işin sponsorluğunda ve başkanlığında. yated biliyorsunuz Yat ve Tekne Endüstrisi Derneği. Bunun başkanı sevgili Alpaslansirkecioğlu denizlerin bu süreçte daha çok kullanıldığını ve denize ilginin daha arttığından bahsediyor. Üç tarafımızda denizlerle çevrili olduğuna göre denize ilgi duymamızda fayda var diye düşünüyorum. Üçüncü haberim İstanbul Tasarım Bienali.
15 Ekim'de başladı. Pera ve Ark Kültür Merkezi'nde olacak. Bu senenin konsepti empatiye dönüş diye belirlendi. 15 Kasım'a kadar açık. Dediğim gibi gayet izlenebilir ve görülebilir bir Bienal diye bakalım. Dördüncüsü ise benim edebiyat dünyasında çok sevdiğim Oğuz Atay'ın 86. doğum yıl dönümünü yaşadık bu hafta başı ve Google bir doodle yaptı. Onun biliyorsunuz çok önemli eserlerinden Tutunamayanlar'daki Ulrich'in bir sözü var. Daha kaç kez ıskalayacağız hayatı Ulrich diyor ve oklarımız bitene kadar efendim diyor. Yani öyle bir tiplemesi var onun. Onu da saygıyla anıyoruz ve bugünün programına geçiyoruz. Efendim konuklarım Petrol Ofisi CMO'su Beril Alakoç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
4129 Grey CEO'su Alemşah Öztürk, siz de hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
Tabii konumuzun başında hep bir pandemi süreci söz konusu oluyor. Siz de bu süreçte neler yaptınız? Birçok eğitim çatılarıyla da projeler geliştirdiniz.
Evet.
İsterseniz o süreç nasıl başladı, sizde nasıl ilerledi ve nasıl bugünlere geldik? Yaklaşık bir 7 ayı da geride bırakıyoruz.
Evet, doğru. Biz tabii seneye gayet planlarımız doğrultusunda, stratejimiz doğrultusunda başladık. İlk quarter geçirdikten sonra Mart ayında tabii bütün planlarımızı revize etmek zorunda kaldık. Bütün markalar gibi, herkes gibi. Pandemi bizim karşımıza çıktığı anda biz ekip olarak toplandık ve tabii birçok markanın, kuruluşun yardımları oldu. Biz de bu yardımlara katıldık ama daha kalıcı ve kapsamlı bir pozisyon almamız gerektiğini düşündük. Çünkü pandeminin böyle kısa sürede geçeceği yoktu. Nitekim de geçmedi.
Geçmedi. Buna alışacağız yani bir şekilde.
Aynen, bununla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor.
Aynen. Öğreneceğiz.
Şimdi bununla yaşamayı öğrenmek için de tabii ki hayatımızı kolaylaştırıcı bir takım geliştirmelere de ihtiyacımız var.
Hı hı.
Şimdi biz İstanbul Teknik Üniversitesi ile zaten her zaman çok yakın çalışıyoruz. Hem bilgi alışverişi yapıyoruz, birbirimize danışıyoruz. Yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bünyesinde İTÜ Arı Teknokent'te İTÜ girişimcilerinin, yani girişimcileri destekleyen İTÜ Çekirdek oluşumu var. İTÜ Çekirdek aracılığıyla Covid ile ilgili girişimcilere çağrı yaptık.
Hı hı.
Buradan yüzlerce bize girişimci, evet,
Geri dönüşü oldu.
Proje geldi.
proje geldi. Şimdi bu girişimcileri de ne yaptıklarını ve İTÜ Çekirdek'te ne olduğunu kısaca bir anlatırsam, girişimci başvurusunu yapıyor. Sonra seçildiği zaman bir takım kriterlerden geçip seçildiği zaman 7 haftalık bir eğitim süreci, Sonra mentörlük görüyorlar.
Kriterler var.
Biz de Petrol Ofisi'nin yönetimi olarak mentörlük görevimizi yapıyoruz. Daha sonra da bu girişimlerin ilerleyebilmesi için aralarda tabii ki maddi desteğe ihtiyaçları olabiliyor. Bu seçtiğimiz projelerin de ilerlemesi için biz maddi destek verdik. Ve bu süreç hala devam ediyor.
Hı hı.
Bütün sene sonuna kadar da devam edecek. Belki önümüzdeki sene de devam edecek. Bu girişimcilerin özünde de yani nasıl projeler geliyor diye düşünürsek, bir zaten yardım kapsamında hastanelerin ihtiyaç duyduğu bu maskeler, dezenfeksiyon aletleri, işte intübasyon kabinleri gibi ihtiyaçları karşıladık. Ama bunun dışında hani hep bahsediyoruz, bir test yapıyoruz, 3 gün sonra sonucu geliyor. İşte
Evet.
Evet.
mesela çok daha kısa süreli sonuç gelsin diye yani hem hastalığın tespiti hem de engellenmesiyle ilgili bir takım girişim çözümleri var. Ya da Covid sebebiyle hayatımızın çok zorlaştığı oldu. Bu hayatımızı kolaylaştırıcı bir takım çözümler üzerine çalışan girişimciler var. Bir takım bilişim uygulamaları var. Bunlara desteklerimiz devam ediyor. Açıkçası vaktimizin çoğunu bununla harcadık. Çok da ben manen de çok beni besleyen bir süreç oldu.
Evet. Evet.
Hepimizi, bütün ekibi besleyen bir süreç oldu. Petrol Ofisi'nde de bütün yönetim hakikaten canla başla destek vermeye devam ediyor bu konuda hala.
Evet.
Bir yandan da aslında bütün bu süreç bizim markayı konumlandırdığımız yerle de alakalı. Neticede Petrol Ofisi markası her zaman bu ülkenin faydasına olacak. Bir problemin üzerine su atmak değil de o problemin ya da o ateşin nereden çıktığını bulup orayla ilgili bir çözüm geliştirmek.
Hı hı.
Biraz daha işin içine teknolojiyi, inovasyonu, insana yatırımı daha öne çıkaran bir marka. DNA'sında bu var. Kuruluşundan beri böyle. O yüzden de biz tüm iletişimimizde de aynı dünyanın etrafında kalmaya çalışıyoruz. Bu nedir? Hani bir şekilde hep daha ileriye nasıl taşırız? Yapacağımız işi daha iyi nasıl yaparız? Herkes Covid'le ilgili işte bağış kampanyası yapıyor. Bu çok kısa bir çözüm. Çünkü bu yarın bitmeyecek bir Covid.
Tabii.
Ve biz bunun çözümüne yatırım yapalım deyip çok farklı bir yaklaşımla işe girdik ki daha yeni işte reklam sonuçlarını konuşuyorduk. Hani o yani o aynen yani o İTÜ kampanyası, çekirdek kampanyası dediğim gibi bütün o reklam kuşağındaki bu konudaki reklam yapan markaların yanında çok farklı bir yerde durdu.
Dur, sonuçlara gelmeden önce bir briefi alalım. <laughs>
Çok farklı bir yerde durduğu için de tüketicide bıraktığı algı çok farklı oldu.
Farklı tabii.
Ki zaten hani bir şey yapıyorsan bunun için yapıyor olman lazım.
Hı hı hı.
Hani o pazardan bir şekilde ayrılıyor olman lazım. O yüzden hani Beriller orada bizi çok doğru yönlendirdiler. Ve ortaya da gerçekten hani böyle net, mesajı çok net veren, markanın bunu neden yaptığını çok iyi anlatan ve buna bir şekilde insanların da bilgi ve katılım gösterebileceği bir yapı ortaya çıkarttık.
Hı hı.
Peki VTR'ye gireceğim de girmeden önce istersen şu izleyeceğimiz hem İTÜ filmi briefiyle diğer birebir
Ürün biri.
Max ya.
neticelerin alındığı reklamlardan bahsedersek onun filmlerini de izlemiş oluruz.
Süper.
Peki şimdi bir yandan tabii İTÜ projesi devam ediyor ama hayat da normale dönüyor gördüğünüz gibi. Zaten ilk çeyrekte biz Mart ayına kadar ürün desteğimizi verdik. Ürün reklamları. Niye ürün reklamları yapıyoruz? Ya tabii bir istasyon ürünün çok daha ötesinde servisiyle de çok ön plana çıkıyor ama hani bu kadar ekonomiyi de etkileyen, cebimizi etkileyen bir sektörde ürünün kalitesi, hani benim ekmek teknem dedikleri arabasına bakması çok ön planda hala.
Hı hı. Hı hı.
Bir istasyonun marka seçimi kriterlerinde hala çok çok ön planda.
Doğru.
Ve burada kendi ürünümüze çok güveniyoruz. Biz İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de destekleriyle geliştirdiğimiz Aktif 3 teknolojili bir şeyimiz var, ürünümüz var. İşte temizler, korur, tasarruf sağlar diyoruz. Hep bundan bahsettik. Ama sonra dedik ki ya biz bu ürünü tanıttık, tamam. Şimdi bir de gerçek müşterilerin sözünü dinleyelim. Çünkü hep biz konuşarak, hep biz konuşuyoruz, biz söylüyoruz.
Feedbacklerini alalım.
Çok da inandırıcı bazen olmuyor pazarlama dünyasında.
Hı hı.
Hani markalar böyle konuşuyor da bizim markamızda hep iletişim stratejimizde samimiyet, cesaret ve gerçekçilik çok ön planda. Aynen de brief'i bu şekilde verdik. Yani
Aynen.
Verdik.
samimi olsun, gerçek olsun ve cesur olsun. Ne yapabiliriz? Ürünümüzü bu şekilde nasıl tanıtabiliriz diye.
O zaman bir VTR izleyelim.
Tamam.
Tamam.
Sonra üzerinden konuşuruz.
Yakıt var, X var. Farkını deneyenlerden dinleyin. Emre Bey, bütün yakıtlar aynı mı?
Alana kadar ben de fark etmez sanıyordum. İddialıydı. İTO onayı da varmış. Güven verdim. Ben fotoğrafçıyım. İşim gereği çok geziyorum. Şehirden çok uzaklara gidip fotoğraf çekiyorum. Benim için yakıt tasarrufu çok önemli. Daha önceden kullandığım yakıtla karşılaştırdığım zaman yakıt tasarruf sağladım. Fark etmez demeyin. Çok fark ediyor.
Emre Bey ve deneyenlerin %98'i aktif 3 teknolojili veriyor. Siz de isteyin, farkı görün. Yakıt var, farkını deneyenlerden dinleyin. Ustam, bir araç niye çok yakar?
Aslında burada suçu araca atmamak lazım. Zamanla motor enjektörlerinde kurumlar oluşur. Bu da motorun randımanını düşürür. Aracın çok yakmasına neden olur. Çözümü için bak bu kurumlu, bu tertemiz. İşte yakıtın farkı burada. Hem randımanlı gidersin hem tasarruf edersin. Bakım için bana az gelirsin ama içim rahat eder. Deneyin, aracınız zaten farkını sizlere söyleyecek.
Kemal Usta onaylıyor. Deneyenlerin %98'i aktif 3 teknolojili öneriyor. Siz de Farkı görün.
Evet. Yayın içindeki reklamlarımızda bir RTÜK konumuz var maalesef.
Evet.
Güzel filmler en azından yaşamışlarla ilgili.
Evet, zaten dediğim gibi film sürecine başladığımızda gerçekten bu ürünü daha önce denememiş, petrol ofisi kullanmamış insanlara gidip onları alın, bu ürünü 2 ay deneyin. Denedikten sonra gerçek fikirleriniz nedir? Gelin çekelim dedik.
Çekelim.
Ve bunların arasından hani seçtiklerimizde de filmlerimizi yarattık. O yüzden de bir hani gerçek her şey ve gerçekten deneyenlerin %98'i gerçekten tavsiye ediyor. Çünkü bunlar gerçek data. Bir yandan da insanlar gerçek ve gerçek hayatta da bu işleri yapan insanlar olduğu için mesela YouTube'a koyuyorsun reklam filmini, altına şey yazıyorlar. Aa bizim Kemal Usta.
Yani hemen okuduk yorumlarda.
Aynen o yorumlarda okumuştuk demin. Aa işte bizim Kemal Usta, Kemal Usta kullanıyorsa tamam ben de o zaman VMAX diyorum diye insanlar altına yorum yazıyorlar. Çünkü neticede Kemal Usta gerçekten Kemal Usta.
Usta çırak ilişkisi var diyorsun.
Aynen. O yüzden de hani o biraz önce Beril'in de söylediği gibi hani marka her zaman gerçekçi ve samimi bir yerden duruyor. Ve biz neticede bir yıl önce bu ürünün kampanyasını yaptık ve dedik ki böyle bir ürün var. Şimdi bir yıl geçti, insanlar kullandılar, elimizde data var. Bir de pazarda bunu kullanmayan insana ben bunu kullandırtırsam fikri değişiyor mu acaba? Başka bir üründen buraya geçmeye fikri değişiyor mu? %98'inin fikri değişiyor. O yüzden şimdi gerçek data ile yapılan iş biliyorsun her zaman daha güçlü oluyor. Ha bir çünkü bir gerçek insan biraz önce gördüğümüz gibi sonuçlar gerçek. O yüzden de iş çok iyi çalıştı. Çok güzel oldu.
İşte biraz reklam gibi değil de deneyimi aktarmak istiyoruz.
Aynen aynen.
Tabii yani zaten bu dönemde de böyle gerçek hikayeler aslında daha insana sıcak geliyor ve daha inandırıcı geliyor.
Tabii tabii.
Çünkü insanlar bir yerde gerçeği arıyor yani neticeye baktığın zaman.
Evet, bir de işte o filtresiz ya, hani o biraz önceki reklam filminde de gördük işte. Çok işte yakıta da suçu atmamak lazım. İşte arabanın bilmem nesi anlatıyor ya. Mesela o böyle kendi tonunda anlatıyor onu ve o çok güzel. Onu hani evet Kemal Usta onu mesela böyle yeniden yaratmak çok zor onu.
Kemal Usta o, bir tane o. Evet.
O doğallık çok keyifli bir şey. O yüzden o doğallığı korumak ve o doğallığın üzerinden bu iletişimi yaptığın zaman karşınızdaki insana da geçiyor. Çünkü seyrettiğin bir reklam olmadığını anlıyor. Hani gerçekten bir tane bilinen, tanınan bir usta ve bunu anlatıyor.
Anlıyorum. Evet. Peki marka bu filmlerin neticesinde nasıl, bayilerden nasıl bir şey aldı?
Bayiler bizi çok destekliyorlar. Yani hakikaten bu 2020 de önemli bir sene.
Hı hı.
Bütün kontratların falan yenilendiği de bir süreçten geçiyoruz.
Ya bu 2020 nasıl bir seneyse artık.
2020 çok zor bir sene.
Çok çok acayip.
<laughs>
2020 bilemedi.
Çok güven verdi tabii bayilerimize de. Onlar da ürünü sürekli deniyorlar ve müşterilerle zaten her gün yüz yüzeler. En olumlu geri dönüşleri zaten bayilerimiz üzerinden biz duyuyoruz.
Hı hı.
Bir yandan da işbirliklerimize de hani ciddi ağırlık verdik. Orada da bir takım gelişmelerimiz var. Hani gelen müşteriler sadece yakıt için değil de oradaki servisten de mutlu olsunlar, işbirliklerinden de yararlansınlar. Çok büyük bir değişim dönüşüm içerisinde hızla ilerliyoruz. 2020 sürecinde bu dönemde çok başarılı geçirdik. İstasyon sayımız da epey bir arttı, kalitesi daha arttı. 1800'ü geçtik istasyon sayımızda.
O. Bundan önceki programda bayağı bir artmışsınız.
Ya bir 750'lerde falan evet
Evet, evet.
Evet, bayağı ciddi bir artış olmuş.
arttı. Arttı ve kaliteli şekilde arttı.
Hı hı.
Yani memnun olmadığımız bayilerimizi de bırakıyoruz bir yandan.
Bir de yeni bir ürün galiba çıkartıyorsunuz değil mi?
Ha, Kapitat.
Şimdi marketle ilgili de güzel haberleri var.
Bu arada son 2 dakikaya giriyoruz.
Tamam.
Peki marketçilik de tabii ki çok önemli. Hem bayilerin gelir kazanması açısından ama esas müşteri deneyimi açısından önemli.
Hı hı.
Biz de Kapitat diye yeni bir markamızın lansmanını yaptık. Henüz daha başlangıç aşamasında. Umuyorum ki müşterilerimiz de memnun edecek. İşte sandviçler, içecekler, fırın ürünleri istasyonlarımızda bulabilecekler.
Ama artık yani bir istasyona girdiğin zaman birçok şeyini de hallediyorsun.
Aynen.
Yani onun
Evet, aynen.
Aynen, aynen.
için de belki gerekli bir şey de olabilir bu.
Aynen. Bir yandan da aslında çoğu zaman açık oldukları için de bir nevi en yakın market gibi de eğer o civarda yaşıyorsan
Tabii.
Tabii.
Hayır şimdi.
davranıyorsun. Eve giderken oraya uğruyorsun.
Ya şimdi işte hepsi burada ile anlaştık mesela. Bu kargo hizmetlerini artık istasyonlarımızdan alabilecekler.
Hı.
Aynen.
Şu an çok yeni ama yaygınlaşacak yakında.
Tabii tabii.
Gitgide hepsi buradan gittiniz, bir tane kargonuzu sipariş ettiniz. Bizim istasyonlarımızdan alabilecekler müşterilerimiz artık.
Gayet süper olacak. Peki programın da sonuna geldik. Peki yıl sonu için yeni bir çalışma, yeni bir şey bekleyelim mi? Nasıl?
Bizde her zaman sürpriz her zaman olur.
<laughs> Var, evet. Bir şeyler pişiyor.
Her zaman hazırlıklarımız olur. Pazarlama departmanı hiç durmaz.
Evet, evet.
Sürpriz.
Artı 1,5 dakika aldık bu arada. Onun için konuşabiliriz.
Ha öyle. Tamam peki.
<laughs> Peki.
Süper.
Ya tabii ki stratejimiz çok net.
Hı hı.
Marka amacımız çok net. Müşterilerin ihtiyaçları çok net. Devamlı çalışıyoruz. Açıkçası bizim açımızdan ürün çok iyi olmalı. Tabii ürünle istasyona çağırıyoruz. Şimdi hani gel dene bak fark var yakıtta fark eder diyoruz.
Muhakkak tabii ki diyoruz.
Gelen müşteriyi memnun bırakmak zorundayız. Yakıtımı aldım gittim ama hani hem davranış olarak hem istasyon içerisindeki hizmet, servis olarak ve oradaki yakıt dışında, market dışında da alabilecekleri bir takım işbirlikleriyle doyurucu bir deneyim yaşamaları gerekiyor. Ondan sonra işte bize de bunun üzerine çalışmak geliyor. Çok müşteri deneyimiyle ilgili bir ekip kurduk pazarlama departmanımızda. Hızla
Hızla ilerliyoruz ve yeniliklerle
ilerliyoruz yeniliklerle.
Aynen.
yeni yıla girmeyi düşünüyoruz.
Aynen.
Var mı son söz?
Aynen. Yani aslında tabii tabii.
Sektörel de olabilir bu arada. İlla şey olması şart değil ürünle ilgili.
İki tane şey çok hızlı toparlamak istiyorum. Bir tanesi Beril'in söylediği gibi neticede çok net bir marka amacı var Petrol Ofisi'nin ve onu biz şimdi sürekli evrimleştirerek güncel tutuyoruz ve ileriye doğru taşıyoruz. Önümüzdeki dönemde de bununla ilgili güzel projeler geliyor. Bir yandan da biraz önce senin en başta söylediğin hani reklam harcamalarının değişimine baktığımız zaman da o zaman bu dijitalin büyümesi biraz da bu Covid'in de etkisiyle oldu.
Hı hı. Tabii.
Aynı şekilde onu marka stratejimizin de bir parçası olarak görüyoruz. Yani yarattığımız her içerik format bağımsız, platform bağımsız çalışacak şekilde düşünülüyor. Öyle olunca da zaten gerçekten kullanıcıyı da 360 derece yakalamış oluyorsun hangi mecradan olursa olsun.
Yakalıyoruz. Doğru.
Markalar gittikçe bunu daha çok fark ediyorlar. O yüzden bir dijitalden gelme bir insan olarak böyle rakamlar arttıkça çok mutlu oluyorum.
Süper. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni dönemde de başarılar diliyoruz diyelim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Peki sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bu hafta sonu ligler başlıyor. Biliyorsunuz milli takımımız Milli Beraberlik serisinde sürdürmüş oldu. Son 3 maçta 3 beraberlik alarak. Hepinize mutlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyoruz. Hoşçakalın.
Yarının suyunu korumak için Finish sundu.